Bal koyarız. üç dört saat buzdolabında bekletip sulanır. Bu suyu sabah akşam yemek.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine köyde köye geldik. Birkaç gün kalacağız burada. Şöyle bahçemizde her şey, işler çoğalmış, otlar çoğalmış, sebzeler çok güzel olmuş. Artık bunu işlerden yapacağız. Elimden geldiği kadar da işte çekeceğim, göstereceğim. Bu arada çiçeklerim de dikmiş gitmiştim. Çok güzel oldu bakın.
Sarımsak soğan koyup kavanoza koyup bir sene çıkardı. Kullanırsın. Ha, yayınlandı.
Arkadaşlar şöyle kuzu göbeği mantarı aldım pazardan. Şöyle bakın. Daha önce hiç alıp da yememiştik. Bunu bulmamıştım da. Bakalım ilk defa şöyle deneyeceğim. Bugün çok da pahalı bu. Denemek için birazcık aldım. İnşallah güzel olur. Şöyle bunu pişireceğim. Bu arada kuşlar da cıvıl cıvıl ne güzel ötüyorlar. Şöyle bir yıkadım ben bunu birkaç defa da kırıklanıyor. Önce su koyup biraz biraz su koyup haşlayacağım. Ondan sonra da pişireceğim. İlk defa deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Bakalım. Kuzu göbeği mantarını güzelce yıkamıştım. Bunu haşladım. Doğradım. Güzelce yine iyice yıkadım. Şöyle şurada da iki üç tane soğan doğradım. Bunu biraz kavurdum. Kuzu, kuzu göbeği mantarımı da şöyle koyuyorum. Bakalım nasıl olacak. İlk defa yani yiyeceğim. Merak ettim. Azıcık aldım. Ne zamandır böyle merak ediyordum ben kuzu göbeğini. Mantarını duyuyordum da hiç görmedim de. Yani bizim bu taraflarda şöyle biraz da tuz koyuyorum. Bakalım böyle bir kavrulsun. Nasıl olacak? İşte aldığım aldığım insanlar bunu haşlayıp da pişirmemi söylediler. Ben de onun için haşladım. İnşallah güzel olur. Bakalım böyle. Biraz pişsin. Pişince tekrar görüşürüz. Şöyle mantarımız bayağı pişti.
Kuzu göbeği mantarımız. Biraz soğanı bol oldu ama mantar az olunca biraz fazla yaptım soğanını. Artık bunun altını kapatayım. Şöyle nasıl olacak bakalım bilmiyorum. Bir bakalım şuraya da arpa şehriyesi çorbası koydum. Şöyle birazdan o da pişer. Artık bu da pişsin. Kuzineyi yakmıştık. Hava bayağı dışarılar güzel de içerisi soğuk oluyor bizim. Şöyle arpa şehriyemi buraya getirdim. Kaynamaya başlayınca artık burada yavaş yavaş pişsin. Şöyle kapağını kapatayım. Şuraya da çay suyu koydum. Birazdan suyu kaynadı mı yemeği yedik mi de çay içeriz. İşte kuzu göbeği mantarımız da pişti. Onu da kuzinenin üstüne koydum. Orada soğumuyor. Şöyle birazdan işte köye yeni geldik. Bir iş, e, yemek koyduk. Birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Bahçe işlerinden uğraşacağız. İşlerimize devam ediyoruz. Yemeğimiz şöyle pişti. Şuraya da soframı koydum. Ben karabiber, kırmızı biber, acı biber koydum. Eşim fazla acı biber yemiyor şöyle. Bahçeden de yeşil soğan kazdık. Ayranla artık hemen acele oldu. Yemeğimizi yiyelim diye. Şöyle artık biz yemeğimizi yiyelim. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bahçemin kabağı vardı. Bakın bu kurudu. Şöyle az önce bıçakla bunu kestim. Şöyle bıçakla kestim. Ee, şimdi boyayacağım bunu. Size de göstereyim dedim. Şöyle bakın çekirdekleri. Şöyle içinde çekirdekleri var bunun. Şöyle. Bunun çekirdeklerini çıkarayım diye kestim.
Tekrar şöyle biraz daha düzelteceğim bıçakla. Bu tam gelişmemiş. O yüzden kolay kesiliyor. Aslında bu bıçakla bu kadar kolay kesilmezdi bu da. Şöyle birazcık daha düzelteceğim. İşte abajur falan yaparken buradan lamba, ışık falan çıkıyor da. Ben şimdilik bunu boyayacağım. Bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Bu biraz tam gelişmemiş. Şöyle bakın çekirdekleri, tohumları. Hı. Hı. Bunları sonra da temizleyeyim. Kalanlar. Hı. Bu çekirdeklerini de tohum olarak yeniden kullanabiliriz. Şöyle. Bunu buraya alayım. Şöyle. Bu işte dediğim gibi fazla gelişmedi, olgunlaşmadı. O yüzden e, şey oldu, biraz böyle büzüldü gibi, büzüştü. Ama artık boyayacağım, bunu da süs yapacağım. Şöyle boyam var. Bakalım ilk defa deneyeceğim, böyle nasıl olacak bir e, denemek istedim, güzel olacak mı diye. Şöyle. Ben böyle süs dekor işlerinden uğraşmasını da seviyorum. Bakalım bir güzel bir şey yapabilecek miyim? Daha kabaklarım var. Onlardan da değişik şeyler inşallah yapacağım da. Bugün ilk defa böyle bir deneyeyim dedim. İnşallah güzel bir şey olur. Ben bu resim kurslarına falan gitmek istedim ama bir denk gelmedi. Hep bir işler karıştı. Yani kurslara gidip de güzel resimde meraklıyım, seviyorum ama bir fırsat bulamadım. İnşallah bir fırsat bulduğumda resim kurslarına da gideceğim. Daha e, güzel tekniğiyle yapması daha güzel olurdu tabii ama benimki işte her zaman olduğu gibi acemice.
Artık ben bunu boyamaya devam edeyim. Arkadaşlar şöyle süs kabağımı, su kabağımı boyadım. Ee, fazla güzel olmadı ama ilk deneyim olduğu için e, işte bir uğraşmak istedim. Tabii bu resim e, bilgi, beceri istiyor. E, ben de ilk defa deneyim dedim. Yine de benim için güzel oldu. Artık e, inşallah daha sonra denediklerim daha güzel olur. Zaten elimde de fazla renk yoktu. Çocuklardan kalan birazcık boya vardı. Onunla işte bir deneyim dedim. Senelerdir elime kalem falan almıyorum. O yüzden bayağı da e, unutmuşum resim yapmayı falan. Ama şöyle bu kabağım küçüktü. Değerlendireyim hem deneyim dedim. Şöyle bakın. Yine de güzel oldu. Şuraya ipini de taktım. Bakalım e, şu telimize bunu da asalım. Bakın şunu da oğlum yapmıştı. Birkaç sene olmuştu. Şu yine e, benim yaptığım kabak. Birer ikişer böyle buraya inşallah yaptığımız şeyleri. Burası köy evi. Böyle güzel oluyor bunlar. Seviyorum daha doğrusu ben. <clears throat> Şu şekilde kabağımızı da buraya astık bakalım. <laughs> İşte kendi yetiştirince insan böyle kendi elinin emeği daha güzel oluyor. Tabii bunu usta yapanlar daha güzel yaparlar ama benim için de bu hem bir deneme hem de böyle bir değerlendirme. Şöyle de burada güzel oldu. Şöyle bakın. Arkadaşlar bugün işte şöyle biraz yorulduk. Hem dinlenelim hem çay içelim dedik. Artık havalar güzelleşti. Şöyle insan burada oturdum çay iyi geliyor yorgunluğa. Biraz da keyfini çıkaralım evin. Bahçede yeşillik her yer güzel oldu. Şöyle çiçeklerimi topladım. Ulfar deriz biz buna. Şu da nergis. Şöyle biraz çayımızı içelim. Şu şeylerden. Kabağımı da oraya yaptım da astım. Güzel oldu herhalde. Artık çayımızı içmeye devam edelim biz. Kırlangıçlar yine buraya yuva yaptılar. Şöyle gelip gidiyorlar. Bu sefer de değişik güzel bir yuva yaptılar buraya. Gelincikler açmış. Bakın şurada bir sürü gelinciklerin tomurcukları var. Bunlar da hep açacak.